O abi yasaklansın bura. Bakın gördün mü insanları? Görmedim.
İstersen aklını çek.
Bu abi bizi değil, ayaklarımızı çekiyor.
Bir bayan bir erkek. He, açılışı yapar.
Biz Diyarbakır'dan geldik buraya, Çeme Reş'e. Piknik yapmaya geldik. Yer çok güzeldir, çok mükemmeldir. Aile, torun, damatlar, gelinlerle, hepsi kızlarla hepsi beraber geldik. Sıcaklıktan dolayı geldik. Burası çok serin, çok mükemmel bir yerdir. Herkese öneririm. Tabii batıya gideceğimize güzel yerlerimiz var. Doğal yerlerimiz var. Sahip çıkalım lütfen, temiz tutalım. Bizim çok güzel yerlerimiz var.
Herkese öneririm. Vallahi yollar biraz bozuk. Yollar yetkililer yollarla ilgilense güzel olur. Bugün gibi yerlere sahip çıkmaları lazım.
Diyarbakır'ın Bismil ilçesinden geldim. Evet, tatile geldim. Askerlikten önce dayımlarla beraber tatil için geldik buraya. Burayı ilk defa geliyorum. Güzel buldum. Yüzmek için ideal. İsmi zaten ismini daha önceden duymuştuk buranın. Buraya tatile, yüzmeye geldik. Bizim orada çok böyle yüzülecek yer olmadığı için buraya geldik. Bildiğiniz üzere korona virüs vakaları baya bir çoğaldı. Ülkemizde de baya bir var. Antalya'ya falan gidemedik yani salgından dolayı, pandemiden dolayı. Bu yüzden biz de bize yakın olan Karasu, Karanehir dediğimiz buraya geldik, tatile geldik, yüzmeye falan geldik. Bizim bu coğrafya bildiğiniz üzere biraz kurak ama burası baya bir yeşil, ideal, güzel yani tatil için, piknik için. Serin de bir yer. Bizim buralar baya bir sıcak çünkü yazın. Baya bir kurak geçiyor. Burası tatil için, ailenizle beraber gelip görmek için çok güzel bir yer. Tabii ki söylemek isterim. Şu anda gördüğünüz üzere nehirde de baya bir çöp var. Şu arkamızda siz görmezsiniz ama baya bir çöp var. İnsanlarımızın bu konu hakkında da baya bir bilinçli olmasını istiyorum. Kendimi de dahil ederek buranın baya bir kalkınmasını istiyorum. Bizim coğrafyanın, buranın baya bir kalkınmasını istiyorum. Turizm açısından ideal, güzel bir yer. Çöp atanlar için bunu bir daha yapmamaları, bilinçli olmaları, herkesi bu konuda duyarlı olmaya çağırıyorum.
Bizim yöremizde.